Cameron Michelle Diaz, 30 Ağustos 1972 San Diego doğumlu Amerikalı aktris, aynı zamanda yazar, yapımcı ve modeldir. Oyunculuk kariyeri boyunca sık sık komedilerde yer aldı ve dramatik filmlerde eleştirel olarak tanınmaya başladı. 2018 itibariyle Diaz'ın filmlerinin Amerika Birleşik Devletleri yerel gişe hasılatı toplam 3 milyar doların üzerindedir ve dünya çapındaki hasılat 7 milyar doları geçerek onu en yüksek 5. yerli gişe oyuncusu yapmaktadır. Kübalı bir baba ile İngiliz, Alman ve Cherokee kökenli Amerikalı bir annenin kızı olan Diaz, 16 yaşında Hollywood'da bir partide tanıştığı fotoğrafçı sayesinde Elit Model Ajansı ile bir anlaşma imzaladı. Mankenlikteki başarısı Japonya, Avustralya, Fas ve Paris'te çalışmaya, Mademoiselle ve Seventeen gibi dergilerde resimlerinin çıkmasına ve Calvin Klein, Coca-Cola ve Levi's gibi büyük şirketlerin reklam kampanyalarında rol almasına neden oldu. 1994'te Jim Carrey'nin başrol oynadığı The Mask adlı aksiyon komedi filminde sinema kariyerine ilk adımını attı. Oyunculuk deneyimi hiç olmamasına rağmen filmdeki yardımcı oyuncu rolü denemelerine katılması sağlandı. 12 kez geri çağrıldıktan sonra kadın başrol oyuncusu Tina Carley rolünde oynaması kararlaştırıldı. Diaz, Keanu Reeves ile başrolü paylaştığı Feeling Minnesota başlıklı filmde evlenmek üzere olduğu adamın kardeşine aşık olan genç bir kadını canlandırdı. İstediği çıkışı tam olarak yakalayamayan Cameron Diaz, Harvey Keitel ile Head Above Water'da rol aldı. Head Above Water filmindeki başarılı oyunculuğu ile eleştirmenler tarafından geleceğin yıldızları arasında gösterilen Diaz, sinemadaki kariyerine ticari filmlerle devam etmeyi tercih etti. Romantik komedi filmi My Best Friend's Wedding'de Julia Roberts'e eşlik eden genç oyuncu, bu filmdeki performansıyla yükselişe geçti. Ardından Danny Boyle'un 1995 yapımı A Life Less Ordinary başlıklı filminde Ewan McGregor ile başrolü paylaştı. Aynı yıl uzun süredir beraber olduğu Latour'dan ayrılan Diaz, 1998 yılında There Is Something About Mary başlıklı filmde birlikte oynadığı Matt Dillon ile 3 yıl sürecek bir ilişkiye başladı. Bir kara mizah örneği olan Very Bad Things'te Christian Slater'la başrolü paylaşan Diaz, 1999 yılında Being John Malkovich'te rol aldı.
Filmde John Cusack'ın karısını canlandırdı ve bu rol ona 1999 Altın Küre ve Screen Actors Guild ödüllerinde en iyi yardımcı kadın oyuncu dalında ödül kazandırdı. Aynı yıl yönetmenliğini Oliver Stone'un üstlendiği, başrollerinde Al Pacino, Dennis Quaid ve James Woods gibi usta oyuncuların yer aldığı Any Given Sunday'de babasından kendisine miras olarak kalan Sharks adlı bir takımın sahibi Christina Pagniacci'yi canlandırdı. 2000 yılında tüm dünyada seyircilerin yoğun ilgisiyle karşılaşan ve gişe rekorları kıran Charlie's Angels'ta Üç Melek'ten Natalie'yi canlandıran Cameron Diaz, 2001 yılında bir başka büyük yapımla yine kamera karşısındaydı. Güzel oyuncu Tom Cruise ve Penelope Cruz ile birlikte rol aldığı Vanilla Sky'da New Yorklu yayıncı David Ames'e aşık Juliana Gianni rolünde izleyici karşısına çıktı. Daha sonra Leonardo DiCaprio ve Daniel Day-Lewis ile birlikte Martin Scorsese'nin Gangs of New York başlıklı filminde rol aldı. Nisan 2008'de Diaz'ın babası Emilio Diaz zatürreden 58 yaşında hayatını kaybetti. Müzisyen Benji Madden ile 5 Ocak 2015 tarihinde Beverly Hills, Kaliforniya'daki evinde bir Yahudi töreninde evlendi. Çift 10 ay önce yakın arkadaşı Nicole Richie tarafından tanıştırılmıştı. Aralık 2019'da çift taşıyıcı anne aracılığıyla bir kız çocuğuna sahip oldu. 3 Ocak 2020'de kızları Redix'in doğumunu duyurdular. Diaz, Charlie'nin Melekleri için tanıtım ziyaretleri yaparken Bush'un oğlu için oy vermeyeceğim yazan bir tişört giydi. Diaz, Irak ve Afganistan'daki savaş gazileri için ilk ve en büyük kar amacı gütmeyen kuruluş olan Irak ve Afganistan Amerika gazileri ile ilgilendi ve askeri ailelerin savunucusu olarak konuştu. Diğer yandan Tom Cruise ile tekrar bir araya geldikleri 2010 yapımı Knight and Day ve 2011 yapımı komedi filmi Bad Teacher ile adından söz ettirmeye devam etti. Umarız iyi ki söyledin diyeceğiniz bilgiler vermişizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.